Ali'nin uzaylı maceraları. Bir gün, küçük Ali, sıradan bir kum havuzunda oynarken, ansızın bir uzay gemisi gökyüzünden düştü. Uzay gemisinin içinden çıkan renkli ışıklar, Ali'yi büyülü bir dünyaya taşıdı. Uzaylılar, sevimli bir kedi şeklinde karşılarına çıktı ve Ali'ye konuşabildikleri bir dilde, "Sana özel bir görevimiz var," dediler. Ali'nin görevi, renkli yıldızları bir araya getirerek gezegenler arasında bir renk patırtısı yaratmaktı. Bu renk patırtısı, evrenin dengesini sağlayacak ve güzellikle dolu bir enerji yaratacaktı. Ali, bu çılgın göreve gönüllü olarak atıldı ve macerası başlamış oldu. Uzay gemisi, renkli yıldızları bulmak üzere Ali'yi farklı gezegenlere götürdü. Her gezegende, Ali farklı zorluklarla karşılaştı. Ancak cesareti, kararlılığı ve yaratıcılığı sayesinde her seferinde başarıyla görevini tamamladı. Ali, renkli yıldızları topladıkça, etrafındaki uzayın ne kadar güzel ve büyüleyici olduğunu keşfetti. Sonunda, Ali tüm renkli yıldızları topladı ve uzay gemisi onu tekrar dünyaya getirdi. Ali'nin etrafındaki insanlar, onun yaşadığı inanılmaz macerayı duyunca şaşkına döndüler. Ali, sadece bir çocuk olmasına rağmen, evrenin dengesini sağlamak için büyük bir rol oynamıştı. Ali'nin macerası, herkesin içindeki cesaretin, kararlılığın ve yaratıcılığın ne kadar güçlü olduğunu gösterdi. Artık Ali, herkesin içindeki renkli yıldızları bulma ve evrenler arası bir serüvene atılma cesaretini kucaklamış bir kahramandı. Ve belki de, bir gün, bu çılgın macera sadece bir çocuğun hayal gücü değil, gerçek bir dünyanın kapılarını aralayacaktı. Ali'nin macerasının ardından, bir süre geçtikten sonra bir gece, Ali tekrar penceresinden baktığında, uzay gemisi sessizce bahçesine indi. Kapısı açıldığında, karşısında yine o sevimli uzaylı kedi varlıkları belirdi. Bu sefer, uzaylılar Ali'ye, "Dünyayı korumak ve barışı sağlamak için seni seçtik," dediler. Ali'nin yeni görevi, gezegeni tehlikeli bir uzaylı istilasından korumaktı. Uzay gemisi, Ali'yi bir keşif yolculuğuna çıkardı ve olağanüstü yeteneklere sahip bir robot dost edindi. Bu robot, Ali'ye rehberlik etmek, yardım etmek ve gerekirse savaşmak için programlanmıştı. İlk durakları, bilinmeyen bir galaksiydi. Ali ve robot dostu, garip yaratıklar, renkli gezegenler ve sıra dışı manzaralarla dolu bir maceraya atıldılar. Ali, her zorluğun üstesinden gelirken, robot dostu da ona birçok şey öğretti. Birlikte çalışarak, dostluklarını güçlendirdiler ve birbirlerine güven duygusu geliştirdiler. Uzun bir yolculuktan sonra, Ali ve robot dostu, uzaylı istilacılarına karşı son bir savaşa hazırlıklı bir şekilde geldiler.
Ali'nin yaratıcılığı ve robot dostunun teknolojik becerileri birleştiğinde, dünya için büyük bir zafer kazandılar. Uzaylılar, barışçıl ama güçlü bir şekilde geri püskürtüldü ve evlerine dönerken Ali, dünyayı korumanın ve sevgiyle bir arada yaşamanın ne kadar önemli olduğunu öğrenmişti. Ali'nin bu yeni macerası, sadece kendi yeteneklerini değil, aynı zamanda birlikte çalışmanın ve farklılıkları bir araya getirmenin gücünü de vurguluyordu. Ali, artık bir kahraman olarak değil, aynı zamanda bir barış elçisi olarak dünyasına döndü. Ve belki de, bir gün, evrenin dört bir yanındaki diğer çocuklarla birlikte, barış ve sevgi dolu bir gelecek inşa etmek için çalışacaklardı. Ali'nin macerasından sonra, dünya dönmeye devam etti. Ancak onun yaşadığı olağanüstü anılar ve öğretiler, sadece onun değil, tüm dünyanın kalbinde yer bulmuştu. Ali, macerasını paylaşmak ve birlikte daha güzel bir dünya inşa etmek amacıyla birçok etkinliğe katıldı. Ali'nin öyküsü, dünya genelinde çocuklar arasında bir ilham kaynağı oldu. İnsanlar, farklılıkları kucaklamak, birbirine yardım etmek ve barış içinde yaşamak için çaba gösterdiler. Ali'nin adı, sevgi ve iyilikle anılan bir sembol haline geldi. Bir gün, birleşmiş bir dünya hükümeti, Ali'yi özel bir barış elçisi olarak atadı. Ali, dünya genelinde barış ve işbirliği mesajlarını iletmek üzere yola çıktı. Onun enerjisi ve samimiyeti, insanların birbirine daha çok kenetlenmesine ve küresel bir dayanışma duygusunun gelişmesine neden oldu. Ali'nin gezegenler arası ve dünya çapındaki maceraları, sadece bir çocuğun hayal gücünü değil, aynı zamanda insanlığın içsel gücünü de temsil ediyordu. Dünya, Ali'nin öncülüğünde daha adil, daha hoşgörülü ve daha sürdürülebilir bir yer haline gelmeye başlamıştı. Ve böylece, Ali'nin masalsı hikayesi, insanların bir araya gelerek, sevgi, barış ve uyum içinde yaşamanın ne kadar büyük bir güç olduğunu hatırlatmaya devam etti. Ali, küçük bir çocuk olabilir. Ancak dünyayı değiştirmek için büyük bir etki yaratmıştı. Gelecek nesiller, Ali'nin izinden gitmek ve dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek için ellerinden gelenin en iyisini yapmak için ilham almaya devam edeceklerdi.